Evet. Tüm kebapçılara sesleniyorum. Gerçekten sacda lavaş kebap için daha süper oluyor. Pamuk gibi. Böyle pamuk gibi. Evet.
Reklam var mı?
Reklamlar abi. Abi kebapçılara sesleniyorum. Hiç fırına gerek yok abi. Sacda lavaş bak. Pamuk pamuk. Vallahi pamuk ya. Ciddi söylüyorum. Hiç gerek yok abi fırına. Dürümcü arkadaşlarım, kebapçılar. Gerçekten hiç gerek yok. Sacda lavaşını yap. Saç bambaşka. Bu ekmek yarına da kalsa hiçbir şey olmuyor. Pamuk gibi. Çünkü sacda pişiyor. Bak abi. Sacdaki ekmeğe bak. Of. Ne hamur ne bir şey. Bak aç kardeşim. Sac ekmeği abi. Bak. Pamuk pamuk. Ey maşallah. Pamuk aynı. Bak. Hiç fırına gerek yok. Doğal gaza, doğal gazı çok gider. Bunda ekmeği yap, kapat tekrar aç. Kapat tekrar aç bak. Lokum gibi ekmek al. Bak yaptığımız ekmeğe bak. Lokum lokum. Tüm kebapçılara duyurur abi. Yapın abi saç ekmeği.